Merhaba arkadaşlar. Doğrudan çizimeye başlıyoruz. Geometrileri çizmeye, tanımaya başlıyoruz. Burada Sketch komutumuzun altında olan işte Line, rectangle, circle, arc, polygon gibi diğer elemanları göstereceğiz. Ayrıca burada fillet, trim, break gibi komutlarımız var. Onlara da tek tek değineceğiz. Bir de constraint'ler konusu var. Borcum da o. Bir de onu anlatacağız. Line çizelim. Create Sketch diyebiliyorum ya da doğrudan line'ı tıklıyorum. Bu daha güzel olacak. Düzlemimi seçiyorum. Düzlemim zemin. Look at diyorum. Ya da Preferences'ten, Design'dan Auto Look at deyip seçiyorum. Bu alıştığım düzen, zorlanıyorum öteki türlü. Tekrar bir sonraki şeyde aktif olacak bu. Ne yapıyorum? Line çizeceğim. Herhangi bir yerden başlıyorum. Eğer bir merkez noktadan başlarsam bu buraya, çizginin ucu buraya sabitlenecektir. Coincident sınırlaması, constraint'i buna hakim olacaktır. Örneğin çizeyim. Merkeze çizdim. Herhangi bir noktaya gidebiliyorum. Grid'den kenetleyebiliyorum. Ama bu geçici bir kenetleme oluyor bu arada. Bu şekilde çizdim. Zincir halinde, yani çizimime devam ediyorum kaldığım noktadan. Bu buraya ne uyguluyor? Coincident constraint uyguluyor aslında bakın. Yani çakışıklık ilişkisi uyguluyor. Ben tıkladım. Çakışıklık ilişkisini buradan görebilirsiniz. Böyle büyük bir nokta varsa çakışıklık ilişkisi var. Ben bu noktayı itelediğimde, ötelediğimde bu iki çizginin ucu da ötelenmiş oluyor. Çünkü bunlar birbirine çakışık. Bakın. Bunlar çakışık değiller. Bunlar serbestler. Getiriyorum. Üzerine birleştirdiğimde bunlar artık çakışık olmuş oluyorlar. Bu böyle hareket etmeyecek. Bu zincir halinde bu çizgiler birbiriyle ilişkililer. Fakat çizgileri tam bir sınırlama yapmadığım için her taraftan öteleyebiliyorum. Serbestler bu çizgiler. Bizim bundan kurtulmamız gerekecek. Line komutuna devam edelim. Çiziyorum. Şöyle bir şey var. Bir noktaya geldim. Ve eğer mouse'uma sürekli basacak olursam bir yay çiziyorum. Büyüklüğünü de mouse'u öteleyerek ayarlayabiliyorum. Bakın, sadece dikeyde hareket ettirdiğimde tam bir yarım yay çizmiş oluyorum. Yarım daire çizmiş oluyorum. Bırakıyorum. Ne yapıyorduk? Eğer bas bırak yaparsam, yani mouse'a sol butonunu basıp bırakırsam düz çizgi çiziyor. Lineer bir çizgi çiziyor. Ama eğer Tıkladıktan sonra mouse'u ikinci kez basıp devam edersem o noktadan itibaren bir yarım daire çiziyor. Buna eliniz alışabilir. Çok pratik oluyor. Bazen gerçekten çok pratik oluyor. Bakın. Serbest. Mouse'a basıyorum ve kaldırmıyorum. Sol tuşuna basıyorum ve kaldırmıyorum. Bana bu daire çiziyor. Yarım daire çiziyor. Yay çiziyor daha doğrusu. Bakın. Bunun doğrultusu hiç önemli değil. Bıraktığımda da yayı devam ettiriyor. Siz de bunu alışkanlık haline getirip yapabilirsiniz. Hadi geometriyi bir kapatalım. Şöyle yapalım. Şuradan da bunu böyle kapatalım. Ve gördüğünüz gibi böyle ilginç bir şeklimiz oldu. Bu bizim line komutumuz. Line komutunun başka bir özelliği yok. O yüzden bunu bitirdik. Geçiyoruz. Ne yapıyoruz? Line'dan line çizerken dairelerimizi de çizebiliyoruz. Ama bu constraint edilmiş bir çizim değil. Bunu constraint, yani sabitlemek de bayağı uzun olacaktır. Çünkü bunlara hep ölçü atmamız gerekecek. Burada artık ölçülere ihtiyacımız var. Bir de bir noktadan buradan uzaya sabitlenmiş durumda. Eğer ben bunların hepsini ölçü atarsam olacaktır. Ama ölçü atmak uzun bir süreç olduğu için bunu geçiyorum. Siz yaparsınız artık. Yani Dimension diyorum. Tıklıyorum. Bakın daireleri de böyle şey yapıyoruz. Ne yapıyorduk? Dimension. Tıklıyoruz, bırakıyoruz. Enter. Enter. Sonra da Enter'a basınca bu artık aslında sabitlenmiş oluyor. Bunun ölçüsünü değiştiremeyiz. Bakın. Örneğin ben bunu şöyle bir ölçü atayım buna. Şöyle bir ölçü atayım. Bu siyah olacaktır. Aslında böyle bir ölçü anlamsız çünkü bunlar zaten daireden alıyor. Fazladan ölçü attığımda şöyle bir durum oluyor. Onu da görelim. Bakın. Tıkladım. Tıkladım. O zaman bunu referans ölçüsü kabul ediyor. Burada bir uyarı çıkıyor. Referans ölçüsleri parantezle gösterilir. Parantez içerisinde gösterilir. Böyle bir ölçümüz yok bizim. Bir sonraki bölümde Rectangle'la devam etmek üzere. Hoşça kalın.